Bu hafta multiplayer olarak yok ettiğimiz bosslara bile saygı duymamızı sağlayan Metal Gear Solid serisinin efsanevi bosslarına göz attık ve sizler için en sevdiğimiz on boss'u seçtik. on numara Metal Gear Ray. İnsanlı ve insansız modelleri bulunan, suda ve karada hareket kabiliyetine sahip çok yönlü bir Metal Gear modeli olan Ray, listemizin onuncu sırasında. dokuz numara Olga. Oldukça maskülen bir bayan olan Olga, karnında bir çocuk taşımasına rağmen sert kişiliğinden ve savaşçılığından asla ödün vermiyordu. Bizleri hamile bir kadınla boss dövüşü yapmak gibi enteresan bir durumun içerisine sokan Olga'yı listemizin dokuzuncu sırasına yerleştiriyoruz. sekiz numara Sniper Wolf. İlk başta işini bitirmek için can attığımız Sniper Wolf, ölmeden önce anlattığı acılarla dolu hayat hikayesiyle bizlere duygu dolu anlar yaşatmış, onu öldürdüğümüze pişman etmişti. yedi numara The Sorrow. Kobra Birliği'ndeki diğer isimler gibi fiziksel savaş yeteneklerine sahip olmayan The Sorrow bir medyum asker olarak bilinir. Ölülerin ruhlarını çağırarak onların savaş yeteneklerini kullanabilen sıra dışı ve tehlikeli bir boss olan The Sorrow listemizin yedinci sırasında. altı numara Cyborg Ninja. İçerisinde Grey Fox'un yer aldığı Cyborg Ninja, Hurt Me More diyerek daha fazlasını istediği boss dövüşünde bizleri görünmezlik yeteneği ve hızlı saldırılarıyla hafızalardan silinmeyecek oldukça gergin bir kapışmanın içerisine sokmuştu. beş numara Liquid Snake. Solid Snake'in şeytani kardeşi Liquid Snake, müttefikleri de dahil olmak üzere herkese ihanet edebilecek kadar sadakatsiz ve kibirli biridir. İnatçı kişiliğiyle defalarca ölümden geri dönen, adeta bitmek bilmeyen Liquid Snake listemizin beşinci sırasında. dört numara Psycho Mantis. Psişik güçleriyle başımıza bela olup düşüncelerimizi okuyarak ona karşı yaptığımız saldırıları anlamsız kılan Psycho Mantis, Metal Gear Solid serisinin en orijinal, en etkileyici bosslarından biridir. üç numara Liquid Ocelot. Altı patlar ustası Revolver Ocelot bir dövüş esnasında kolunu kaybetmiş ve yerine ölmüş olan Liquid Snake'in kolunu nakletmişti. Ancak bu işlem sonrasında Liquid Snake'in Ocelot'un zihnini ele geçirmesiyle karakter Liquid Ocelot ismini almıştı. Boss dövüşünde müzikleri, atmosferi ve sertliğiyle bizlerde oldukça iz bırakan mücadeleler yaşatan Liquid Ocelot listemizin üçüncü sırasında. iki numara The End. Keskin nişancılık konusunda kimsenin eline kolay kolay su dökemeyeceği bir dede olan The End listemizin ikinci sırasında. Ak sakalları ve omzundaki papağanı ile akıllarımıza kazınan The End'i hile yapmadan devirebilmek için ekran başında saatlerce kıvranmanız gerekiyordu.
Ve bir numara The Boss. Kobra Birliği'nin kurucusu ve lideri olan efsane asker The Boss'la yaptığımız dövüş, oyun tarihinin en unutulmaz anlarından birine sahne olmuştu. Yaptığı etkileyici konuşma ve hayata veda edişiyle oyuncuları gözyaşlarına boğan bu güçlü kadını listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz. Yaptığımız listeyi çok mu beğendiniz? Ya da listeye koymadığımız için sizi çıldırtan başka bosslar mı var? Biz bu işten hiç anlamıyor muyuz? Sizin favori karakterinizi koymadığımız için hayatımıza son mu vermeliyiz? Lütfen yorumlara yazarak bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Haftaya bir başka Top on bölümüyle görüşmek üzere.